Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Gençler, yeni konumuza başlıyoruz. Yeni konumuz virüsler olacak. Uzun uzun anlatmayacağız. Kısa bir konudan bahsediyoruz. Aslında bilmemiz gerekenlerin üstünde durup işimizi halledeceğiz diyeyim. Dijital ders notlarının linki açıklamalar kısmında var. Oradan da dijital ders notlarına ulaşabilirsiniz. Hızlıca konu anlatımımıza başlıyorum. Şimdi bir önceki derslerimizde canlıları sınıflandırdık, canlıları alem düzeyinde gruplara ayırdık. Ama virüslerden hiç bahsetmedik. Çünkü virüsler hiçbir canlı alemi içerisinde sınıflandırılamayan biyolojik varlıklardır. Bazı bilim insanlarına göre canlı, bazı bilim insanlarına göre cansız olarak kabul ediliyorlar. Çünkü hem canlılara ait özellikleri var hem de cansızlara ait özellikleri var. Ya hocam biz nasıl kabul edeceğiz? Biz de aynı anlattığım şekilde canlılara ve cansızlara benzer özellikleri bulunan biyolojik varlıklar olarak kabul edeceğiz gençler. O zaman bunları hiçbir canlı alemi altında sınıflandırma, sınıflandıramadık. Özel bir grup olarak bir kenara koyduk, unutmuyorsun. Tüm canlıları düşündüğümüz zaman hücresel yapıya sahipler. En basit yapılı canlı olan bakterileri düşünürsek prokaryotlar mesela. Neleri vardı? Bakterilerin hücre zarı mutlaka bulunacak. D N A'sı, R N A'sı, ribozomu mutlaka bulunacaktı. Virüslere bakıyoruz. Virüslerde hücre zarı yok. Bunun yerine protein kılıf bulunduruyorlar. D N A veya R N A'ya sahipler. Yani nükleik asit bulunduruyorlar ama ikisini aynı anda bulundurmuyorlar. Ya D N A'ları var ya da R N A'ları var. Nükleik asit taşımak canlılara özgü bir özellik ama ikisinden sadece birini bulundurabilmek cansızlara ait ya da bu bir virüslere özel bir durum diyebiliriz gençler. Zorunlu hücre içi parazitler, yani bir hücrenin içerisine girdikleri zaman yaşamsal fonksiyonlar gösterebiliyorlar. Hücreye zarar verip o hücrenin içerisinde çoğalabiliyorlar. Ama eğer canlı bir hücre yoksa metabolik herhangi bir aktivite göstermiyorlar. Hatta canlı olmayan ortamlarda metabolik aktivite göstermeden durmalarına kristalleşme kelimesini kullanacağız. Kristalleşme cansızlara özgü bir özelliktir. Bunlar da canlı bir hücre bulmadıkları zaman orada öylece durmaya devam ediyorlar. Çok küçük varlıklardan bahsediyoruz. Bakterilerden de küçük varlıklar. Elektron mikroskobu dediğimiz özel mikroskoplarla anca bunları görüntüleyebiliyoruz.
Farklı şekillerde ve çeşitlerde bulunabiliyorlar. Pandemi hayatımıza girdikten sonra virüslerle ilgili zaten hemen hemen herkesin gözünün önünde canlanan bir fikir, bir şekil oluştu gençler. Çubuk, küre, elips veya spiral şekilli bulunabiliyorlar. Nükleoprotein taneciğidir denmesinin sebebi içeride bir nükleik asit var. Etrafı da protein kılıfla kaplıdır, unutmayın. Kendilerine ait sitoplazmaları yok, enzim sistemleri yok. Protein sentezleyemiyorlar ama protein kılıfları var. Enzim sentezleyemiyorlar ama enzim bulundurabiliyorlar. Şu kuyruk kısımlarında enzimler var. Bununla bir hücreye tutundukları zaman hücre zarını eritip genetik materyallerini içeriye göndermiş oluyorlar. Devam ediyorum. Virüsler canlı belirli bir dokusunda ya da dokudaki belirli bir hücrede enfekte olabilirler. Şimdi dedik ya, bunlar zorunlu hücre içi parazittir. İlla ki canlı bir hücre varsa o hücre içerisinde çoğalabiliyorlar. Öyle her virüste dur ben şu canlı hücreyi buldum, dur bunu enfekte edeyim diye bir şey yapamaz. Mutlaka bir uyum söz konusu olmak zorunda. Mesela bizi hastalık yapan birkaç tane örnek üstünden yürüyeyim. Mesela solunum sistemimi enfekte eden bir virüs illaki solunum sistemine ait hücrelerde çoğalabilir. Ay dur, solunum sistemine ait hücreleri bulamadım, ben gideyim bunun bağışıklık sistemini çökerteyim, orada çoğalayım diyemez. Veya bağışıklık sistemini enfekte edebilen bir virüs gidip sinir sistemine yerleşemez. İkisi arasında uyum olmak zorunda gençler. Bakterilerde çoğalan virüslere özel bir isim veriyoruz. Aslında faj virüs demek. Bakteriyi enfekte eden fajlara da bakteriyofaj ismini vereceğiz. Hemen onu da şöyle yazmış olayım. Her virüs her hücreyi enfekte edemez. Yıldız, yıldız, yıldız. Virüsler çeşitli yollarla bulaşabiliyorlar. Mesela havayla, suyla, doğrudan temasla, vücut sıvılarıyla, diğer canlılar yoluyla bulaşıp hastalıklara yol açabiliyorlar. Virüsle enfekte olan insan hücreleri virüse karşı bir savunma salgısı üretecek. Ürettiği bu salgıya da interferon ismini vereceğiz. T Y T mantığıyla sadece ismini bilmeniz yeterli. Bir virüs bir hücreye bulaştıysa bu hücre interferon adı verilen bir salgı üretir gençler. Viral hastalıklara karşı bağışıklığı sağlamak amacıyla aşı, koruyucu ve tedavi edici olarak da serumlar kullanılabiliyor. Virüsler P H, radyasyon, sıcaklık değişimlerinden ve kimyasal maddelerden çabuk etkileniyorlar. O yüzden virüslerin genetik materyali çok hızlı bir şekilde mutasyona uğrayabiliyor.
Mutasyona uğradığı zaman da sen o virüsün aşısını geliştirsen bile virüsün artık genetik yapısı değiştiği için farklı özelliklere sahip oluyor. Aşılar işe yaramamaya başlıyor. Yıldız, yıldız, yıldız. Antibiyotik dediğimiz ilaçlar viral hastalıkların tedavisinde kullanılmaz. Antibiyotikler bakteriyel hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlardır. Çünkü etki mekanizmaları enzim sistemlerinin üzerinde kurulu. Bakterilerin enzim sentezleme sistemlerini bozarak bakteriyi öldürüyorlar. Virüslerin enzim sistemleri yok ki antibiyotikler virüslere etki etsin. O yüzden viral hastalıkların tedavisinde antibiyotik kullanmamızın herhangi bir faydası yok diyeyim gençler. Biraz da çoğalma mekanizmalarından bahsedeyim. Aslında burayı anladığımız zaman virüslerin neden hızlı mutasyona uğradığının mantığını da oturtturmuş olacağız. Biz bunlar için ne dedik? Hem canlılara benzer hem cansızlara benzer özellikleri var dedik. Nükleik asit bulunduruyorlar, ya D N A ya da R N A, unutmuyorsun. Hücre zarı yok, protein kılıfları var. Çoğalabiliyorlar. Yani birey sayısını arttırmak canlılara bir özgü bir özelliktir. Solunum yapmıyor, beslemiyor, metabolik aktivite göstermiyor, büyümüyor, gelişmiyor. Bunlar canlıların ortak özellikleridir ama virüslerde bunlar görülmüyor. Mesela bir bakteriyofajın hayat döngüsünden bahsedelim. Diyelim ki virüs bakteriyi enfekte edebilecek bir virüstü ve gitti bakteriyi buldu. Bakteriyi bulduğu zaman enzim sentezleyemiyor ama kuyruk kısmında bulunan enzimlerle bakterinin zarını, varsa duvarını, varsa kapsülünü parçalıyor. Parçaladıktan sonra kendi içeriye komple girmiyor. Nükleik asidini içeriye gönderiyor. Ya D N A'sını ya da R N A'sını gönderiyor. Daha sonra içeriye gönderdiği nükleik asit hücre D N A'sını ele geçiriyor. Kendine ait nükleik asitlerden sentezlemeye başlıyor. Bir bakıyorsun bakterinin içerisinde bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü virüse ait nükleik asit oldu. Daha sonra kendine bir güzel bakterinin ribozomunu, amino asitlerini kullanarak protein kılıflar yapıyor. Baş, kuyruk dediğimiz o kısımları oluşturuyor. Bir bakıyorsun bakterinin içerisinde bir sürü bir sürü bir sürü virüs oldu. Artık bakteri bu yükü kaldıramıyor. Bakteri parçalanıyor, patlıyor, virüsler etrafa yayılıyor. Etrafa yayılan virüsler yeni bir bakteri bulursa bu sefer hop oranın içerisine girip döngü tekrarlanmış oluyor. Gençler, aynı mantık bizim vücudumuz için de geçerli. Virüs solunum sistemindeki bir hücreye giriyor. Daha sonra bu hücrenin içerisinde birey sayısını arttırıyor, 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 arttırıyor. Hücreyi patlatıyor. Kendi dağılıp diğer hücrelerin içerisinde çoğalıyor. Eğer virüsü ben öldürürsem hastalıktan iyileşeceğim. Eğer virüsü öldürmeyi başaramazsam Öldürecek maddeyi üretemezsem zaten bana geçmiş olsun diyeyim gençler. Hızlıca üstünden geçeyim. Öncelikli olarak virüs bakteriye tutunacak. Buradakinin D N A'sı varmış. D N A'sını hücrenin içerisine bırakacak. Daha sonra bakterinin D N A'sını ele geçirecek, bakterinin D N A'sını parçalayacak, kendine ait D N A'lardan bir sürü bir sürü ürettirecek ve virüs proteinlerinin sentezi gerçekleşecek bakteri hücresinin içerisinde. Virüsler çoğaldı çoğaldı, birey sayısını arttırdı, bir yerden sonra bakteriyi parçaladılar. Hop, yeni virüsler etrafa dağılmış oldu gençler. Virüslerin hem D N A ya da R N A içerenleri var dedik ya. D N A içerenleri daha yavaş mutasyona uğruyor. R N A daha kısa yapılı tek zincirli ya. Onu, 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 onu gezdiği zaman bir yerde nükleik asidinde bir değişiklik oluyor. Hop, virüs mutasyona uğramış oluyor. O yüzden R N A taşıyan virüslerle mücadele etmek, ona karşı aşı geliştirmek falan bir tık daha zor oluyor diyeyim gençler. Bir tane de soru çözeyim. Klasik kalıp bir sorudan bahsediyoruz. Yukarıda belirtilen kaplara bakteriyofaj ilave edildiğinde, faj ne demekti? Virüs, bakteriyofaj bakteriyi enfekte eden virüs anlamına gelir. Hangisinde çoğalma ihtimali yoktur? Virüsler zorunlu hücre içi parazit. Sen dünyanın besinini koy, ister monomer halde ister polimer halde. Bakteri yoksa bakteriyofajın orada çalışma, çoğalma ihtimali yok. Güzel karbonhidrat, yağ, protein, su, mineral koymuşsun, olmaz. Buraya da nişastayı, yağı, minerali koymuşsun, embriyo da koymuşsun ama bu bakteriyofajmış, bakteri virüsüymüş. Embriyo dediğin o canlı hücrelerde bebişin çoğalamaz. Kendisi bir bakteriyi etki eden virüs olduğu için o yüzden bunu da eledik. Hangilerinde çoğalma ihtimali yokturun cevabı bir ve üç oldu. İkinci kapta bakteri olduğu için burada tabii ki çoğalabilir diyeceğiz. Devam ediyorum. Şöyle bir özetleyecek olursak o zaman virüslerin hem canlılara benzer hem de cansızlara benzer özellikleri varmış. Sorularda bunu soracağız. Nükleik asit bulunduracak D N A ya da R N A'sı var. Unutmuyorsun. Enzim kullanabiliyor ama sentezleyemiyor. Parazit olmak canlılara özgü bir özelliktir. Kafamdaki bit de bir parazit. Bağırsağımdaki tenyada hayvan olan bir parazittir. Parazitlik canlılara özgü bir özelliktir. Bunlar da parazit, unutmuyorsun. Birey sayısını arttırıyor. Canlılar anca birey sayısını arttırabilir, çoğalıyorlar. Mutasyona uğramak da yine canlılara özgü bir özelliktir. Ama bunların hücresel yapısı yok. Enzim sentezleyemiyor, protein sentezleyemiyor. Eğer uygun ortam yoksa kristalleşebiliyor, büyümüyor, gelişmiyor, beslenmiyor, A T P üretmiyor. Bunlar da cansızlara benzer özellikleri olacak gençler. Aşağıda verilenlerden hangisi virüslerin cansızlara benzetilmesinde kullanılmaz diyor.
Hücreli yapıda olmama cansızlara benzer bir özelliktir. A T P sentezleyememe cansızlara benzer bir özellik. Hücre dışında kristalleşe, kristalize olma, kristalleşebilme cansızlara benzer bir özellik. Metabolik enzimleri bulundurmama cansızlara benzer bir özellik. Nükleik asit, D N A ya da R N A ise sadece canlılarda bulunur. Unutmayın. Devam ediyorum. Birkaç kullanım alanlarından da tabii ki bahsedeceğim. Hastalık yaptıklarını, zararlı olduklarını biliyoruz ama günümüzde teknoloji çok gelişti. Biz bunları, e, kendi yararımıza bazı işlerde de kullanabiliyoruz gençler. Moleküler ve hücresel biyoloji alanlarında hücrelerin işlevlerini anlamak için kullanılıyor. D N A çoğaltılmasında transkripsiyon, R N A işlenmesi, translasyon, protein taşınması olaylarının mekanizmalarının anlaşılması üzerinde de kullanılıyor. Kelimeler yabancı gelecek. Ben biraz Türkçeleştirip izah edeyim gençler. Mesela biz günümüzde canlıların D N A'sına gen transfer etmek istiyoruz ya da geninden bir parça kopartmak istiyoruz. Bu tarz olaylarda virüsleri kullanabiliyoruz. Virüsler çok daha basit yapılı oldukları ve doğal mekanizmaları içerisinde gidip orayı ele geçirmek olduğu için bu işte kullanabiliyoruz. Ya da virüslerin çoğalma, nükleik asitini eşleme mekanizmasına bakarak he, demek ki diğer canlılarda da bu şekilde olabilir deyip bunun üstünden, e, fikir yürütüp çalışmalarımızı ilerletebiliyoruz. Ayrıca bağışıklığın sağlanması gibi temel hücresel mekanizmaların anlaşılmasında da etkililer. Genetik mühendisliği çalışmalarında taşıyıcı olarak, yani geni götürüp oraya yapıştırma işinde kullanılıyorlar. Tarım ve hayvancılıkta transgenik canlılar, geni değiştirilmiş, oraya gen transfer edilmiş canlılar üretilmesinde virüsler kullanılıyor. Aşı üretiminde kullanılarak tıp alanında fayda sağlanıyor. Maalesef ki biyolojik silah olarak da günümüzde kullanıldığını biliyoruz. Biyolojik silahlara karşıyız diyeyim. Viral hastalıklara da örnek verelim. Mesela grip dediğimiz hastalık viral bir hastalıktır. Normal şartlarda yakalandığımız bir hastalığa bir daha yakalanmıyoruz. Grip virüsü de R N A içeren bir virüstür. Çok kolay mutasyona uğrar. O yüzden aslında yakalandığımız bir, e, gribe bir daha yakalanmıyoruz. Farklı bir virüse sebep olduğu gribe yakalanıyoruz gibi düşünebilirsiniz. En bilindik viral hastalıklardan ve dünyada en öldürücü hastalıklardan bir tanesi tabii ki AIDS. H I V virüsü dediğimiz virüs sebep oluyor. Edinilmiş bağışıklık yetmezliği sendromu, çünkü H I V virüsü bağışıklık sistemi hücrelerine girerek onları çökertiyor. Aslında kişide virüs çoğalmasından dolayı kişi ölmüyor. Bağışıklık sistemi çöktüğü için normal iki hapşurup bir öksürüp atlatacağı küçük bir hastalık bile onda zatüre gibi büyük hastalıklara neden olabiliyor. Bağışıklık sistemi iş yapmadığı için gençler.
Hepatit B sarılık hastalığının bir çeşidi, kan, vücut sıvıları veya doğrudan temas sonucunda bulaşabiliyor. Korunmak için tabii ki hijyen kurallarına uyulmalı ve aşı olunmalıdır gençler. Virüslerin bulaşma yolları birbirinden farklı, virüse göre değişiklik gösteriyor. Kimisi hava yoluyla bulaşıyor, kimisi su yoluyla bulaşıyor, kimisi kan yoluyla, kimisi cinsel yolla bulaşıyor. O virüse göre bulaşma yöntemi birbirinden farklı olur. Mesela hepatit B, e, cinsel yolla bulaşabilen, kan yoluyla bulaşabilen bir virüs çeşididir gençler. Uçuk herpes, herpes simplex virüsünün neden olduğu bulaşıcı bir cilt hastalığı. Hastalığın bulaşmaması için kişinin tabii ki özel eşyaları kullanılmamalı. Bir kişide uçuk var, gitti suratını havluyla kuruttu. Havluyla kuruttuğu zaman uçuğunda bulunan virüsler havluya geçti. Sen de gittin o havluyla kendi yüzünü kuruttuğun zaman hop sana bulaşmış olacak. O yüzden doğrudan hastayla temastan da kaçınılması gerekiyor. Sinir sistemi hücrelerine yerleşiyor herpes. Kuduz da yine sinir sistemi hücrelerine enfekte eden bir virüs çeşidi gençler. Korunmasında en etkili yol aşı olmak. Biliyoruz ki virüslere karşı en güçlü silahımız aşılar gençler. Bundan yüzlerce yıl önce kuduz vakalarından, kızamık vakalarından, ne bileyim su çiçeği gibi hastalıklardan binlerce insan ölürken günümüzde aşıları olduğu için bu hastalıklardan ölüm söz konusu olmuyor. Türkiye'de biri kuduz olursa haberlere çıkıyor. Yani bu onun çok çok nadir görülen bir olay olduğu anlamına gelir. Ama tarihi kayıtlara baktığımız zaman kuduzdan ölüm vakaları çok çok yüksektir eski dönemlerde diyeyim. Viral hastalıklardan korunmak için yapılması gerekenleri aslında söyledim. Yemekten önce ve sonra, tuvaletten önce ve sonra eller yıkanmalı, hijyen kurallarına uyulmalı. Pandemi bize bunları iyice öğretti gençler. Kişisel temizliğe ve hijyene özen göstermemiz gerekiyor. İnsanlarda birebir eğer hastalık etkeni varsa doğrudan temas etmemeliyiz. Toplu yaşanılan yerlerde öksürürken, aksırırken ağzımızı kapatmalıyız. İçme ve kullanma suyu ihtiyacı güvenli kaynaklardan karşılanmalı. Eğer şüpheli bir durum varsa gerekli önlemler alınmalı. İçme suları gerekirse kaynatılmalı, ondan sonra tüketilmeli. Yüksek sıcaklık virüslerin yapısını bozabiliyor veya klorlama çalışmaları yapılabiliyor. Çiğ tüketilen meyve ve sebzeler bol suyla yıkandıktan sonra tüketilmeli. Gıdaları tabii ki taze tüketeceksiniz, uygun şartlarda saklayacaksınız. Açıkta satılan ve son kullanma tarihi geçmiş ürünleri zaten kullanmamamız gerekiyor. Pastörize edilmiş ya da U H T yöntemiyle paketlenmiş sütler tüketmeliyiz. Açıkta satılan sütlerden almamalıyız gençler. Hayvansal gıdalar soğuk hava odalarında saklanmalı. Soğuk zincir bozulmadan nakliyeleri gerçekleştirilmeli ve tabii ki aşılarımızı yaptırmış olmamız gerekiyor.
Günümüzde o eskiden görülen hastalıklar yeniden görülmeye başlamasın diye diyeyim. Böylelikle virüsleri de bitireyim gençler. Hemen sen çözü gösteriyorum. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Sen çözleri shorts kısmına atıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.